Alo. Hı? Abi kişiye sordum. Yok burada. Ee, birkaç kişiye daha söyledim de yazdım. Adil bekliyorum. Gelsin. Tamam tamam. Tamam tamam. Selamünaleyküm. Neyse Mehmet abi. Vallahi abi sana işim düştü ya. İsmail. İsmail İsmail. Vallahi ciddiyim ya. Ha? Vallahi en son seni aradım abi ya. Çaresiz olmasam seni aramam.
Sekto. Dörtte bir yere gideceğim de dörtte yemek yiyebilir miyim ya?
Ha?
Yani şöyle Mehmet abiye söyle. Ne dersi yaparız. Şimdi geliyor Mehmet abi.
Tamam, nerede? Tamam dayı.
Muhammed'de yok mu ya? on beş kilo. Tamam. Sıkıntı yok ya. Tamam tamam abi. Görüşürüz. Alo. Neredesin?
Yoruma güzel bir menemen yapıyor.
Ne diyecektim? Sana işim düştü lan.
He.
Bana doğru.
Hadi bakalım.
Tamam.
Amına koydum kurutun ortalığı.
Küfür olsun.
Bu tabak mı?
Ha tamam abi. Dürüm yok. Mehmet Usta bugün dürüm yok.
Anlamadım. Bir daha söyle canım. Tamam abi, acil ama ha. Görüşürüz. Kime abi bu?
O bizim e... Ali abi.
Bu at ağzı mı?
Ha.
Ya kuzu kedi yesin ya. Çocuk burada yiyor, bir de poligona gidiyor, poligonda da yiyor.
Ya yesin günahtır ya, bir şey olmaz.
Ferhat Usta. Baba sana zahmet şu eksiğin varsa kağıda yaz.
Evet.
Siparişine gireyim. Tamam usta.
Tamam. Tamam.
Elimi yüzümü aç.
Tamam bak. Ne on altısı? O gene ha yazması mı?
Genelde ayın on beşinde.
Mamosta.
Ha? Tamam.
Bir dakika.
Allah'ım canım sıkıldı. Yok bugün ben.
Yine Mehmet abi.
Evet baba.
İki tane küçük kanat zaten.
Merhaba Memati'cim.
Attım.
Evet var ya.
Kanadından dedim ki bir tanesinde bir tane büyük var. Bir tanesi büyük mü?
Babacım, hızlı bir şekilde istiyor Uğur Bey. İki tane orta hasır.
Evet abi.
Bir tanesini attım. Bir tane küçük kanat zaten altı altı değil.
Dondurma bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyelim.
Ben bir tanesini büyük, bir tanesini küçük attım.
Baklava bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyelim.
Büyük dedim abi ben yaptım. Yok o yüzden yaptım işte.
Aa ya. Türlü olsaydı amına koyayım. Ağzına sıçayım.
Babacım yalnız hızlı istiyorum dedi.
Ya yapmaz dayı.
Abi inşallah.
Allah Allah dedi geçti Genç Osman be. Allah Allah dedi geçti Genç Osman. Yani oğlum bu ne?
Abi ne inşallah en hızlı bir şekilde çıkartacağım ve göndereceğim abi.
Babacım dekoru mekoru her şeyi var ya.
Abi. Abi abi bomba gibi ya.
Sen de bu işleri yapıyorsun ya.
Abim benim aynen öyle.
He ya.
Baba yedi parça dondurma yazdım
Ağzına sıçar.
Baba bir şey deme.
yanına.
Tamam abi.
yedi parça baklava yazdım.
Yürü getir bir şey olmaz.
Baklava.
Abi hemen halledeceğim.
İşlemeyi soslama abi. Şimdi belki lazım olur. Sossuz.
Babacım o çikolatadan biraz Memati'nin ağzına sık be.
O sevmez abi ya.
Antep fıstığı sıkalım babacım be.
Sıkalım abi. Onu sevebilir bak.
Tamam YouTuber YouTuber karışma.
Ali abi bak YouTuber'dır ha, takip et.
Hemen halledeceğim.
Takip ediyor musun?
Sen yemeği saat beşte mi vereceksiniz?
Sen bana bir altmışlık küvet getir. He.
Bir şey demedim. Bir tarafın bir tarafını kaldırıyor kaybediyor.
Yemin ederim Memati değil. Sonra baktılar diyor yanlış, pardon diyor yanlışlık oldu.
Valla. Bu sakın inanma onlara. Bok yoluna gidersin, ben sana söyleyeyim.